Bütün aile toplanmışlar, bir kişi hariç damat Berat Albayrak da veliahtlar, veliaht tartışmasında önemli bir bilgi. Peki Erdoğan hala affetmiyor. Erdoğan hala affetmiyorsa bu Berat Albayrak'ın aileyle ilgili çok büyük bir Erdoğan'ın öfkesini, dinmeyen öfkesini e, gerektirecek kadar çok büyük bir yanlış olması gerekiyor. Erdoğan devlet işleri, işte işi beceremedi, başaramadı, bu tür şeyleri hiç kafasına takacak bir adam değil. Yani aileyle ilgili büyük bir ihanete uğradığını düşünüyor olabilir ki Berat Albayrak dönmüyor. Erdoğan aslında affete, affedebilir, belki de affetmiş ama hiçbir şekilde Erdoğan ailesinin fotoğrafına o kareye e, istifasından itibaren hiç girmedi. Hatırlarsanız Berat Albayrak istifa ederken kaçak yoldan Instagram'a istifasını yükleyip e, kamuoyuna istifasını böyle duyurmuştu ve aslında Erdoğan'ın istifayı istemediği, istifayı engellemeye çalıştığı ama Berat Albayrak'ın bütün köprüleri atıp gittiğini işaretiydi.